Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki notlara, alıntılara bir bakalım dedik. Reşat Nuri Güntekin'in dünyasına, onun o unutulmaz karakteri Feride'ye, yani Çalıkuşu'nu e, daha yakından bakacağız. Yazarın hayatından bazı kesitler var, bir de tabii romanın kendisinden, can alıcı bölümlerden pasajlar seçtik. Amacımız ne? Bu zengin malzemeden sizin için en çarpıcı noktaları, Feride'nin o ilginç dönüşümünü ve romanın asıl özünü damıtmak.
Evet, gerçekten de hem yazarın kendi yaşam öyküsü hem de Feride'nin hani İstanbul'dan başlayıp Anadolu'ya uzanan o serüveni bayağı iç içe geçmiş durumda. Notlar da zaten gösteriyor Güntekin'in öğretmenlik, müfettişlik deneyimleri ne kadar e, belirleyici olmuş.
Evet, evet. bin sekiz yüz seksen dokuz İstanbul doğumlu, Darülfünun mezunu, yani bugünkü Edebiyat Fakültesi diyebiliriz. Sonrasında yıllarca öğretmenlik yapmış, müdürlük, maarif müfettişliği, bayağı yoğun bir eğitimci geçmişi var. Peki bu Anadolu tecrübesi sizce sadece romanın geçtiği yerleri mi belirlemiş, yoksa hani Feride'nin o idealizmiyle bürokrasi arasındaki çatışmayı da mı besliyor dersiniz?
Yok, bence çok daha derin bir etkisi var. Yani Feride'nin Anadolu'da karşılaştığı o zorluklar var ya, aslında yazarın kendi gözlemlerinin bir yansıması gibi duruyor. Özellikle o Maarif Nezaretindeki, yani o zamanın eğitim bakanlığı, bürokratik engellerle mücadelesi. Bu sadece bir olay örgüsü detayı değil bence. İdealist bir eğitimcinin sistemle nasıl çarpıştığını çok canlı anlatıyor.
Feride'nin karakteri de sanki en başından beri bu çarpışma potansiyelini taşıyor gibi değil mi? Çocukluğundaki o ele avuca sığmaz halleri, Fransız okulundaki muziplikleri, hani Sör Alexia'ya verdiği o meşhur cevap, balık gibi göl içinde doğdum demesi ya da ağaç tepelerinden inmemesi yüzünden aldığı o çalı kuşu lakabı. Bu sadece yaramazlık mı yoksa daha derin bir şey mi? Bir baş kaldırı mı belki?
Kesinlikle. Bir özgürlük arayışının ilk işaretleri bence. Hatta bu başına buyruk ruh onun daha sonraki kararlarını da şekillendiriyor aslında. Özellikle kuzeni Kamran'la olan ilişkisi ve yaşadığı o büyük hayal kırıklığı. Şey var ya, nişanlıyken Kamran'ın ihanetini öğreniyor, Münevver diye bir kadının getirdiği mektupla ve her şeyi düğüne günler kala ardında bırakıp Anadolu'ya gitmesi. Bu onun için bir yıkım gibi görünse de aslında kendi yolunu çizdiği bir yeniden doğuş anı. Çok kritik.
Anadolu'daki o ilk yıllar, notlarda geçiyor, Zeyniler Köyü Bursa'da, o ilkel şartlar, yerel halkla kurduğu ilişkiler, Mesela Hatice Hanım, Muhtar, hatta o tuhaf öğrencisi Zehra gibi detaylar var. İstanbul'daki köşk hayatından sonra muazzam bir değişim bu.
Tam bir yüzleşme aslında, evet. Anadolu'nun sadece e, yoksulluk, cehalet, dedikodu gibi zorluklarıyla değil, hani B'deki Şeyh Yusuf Efendi olayı var ya da Ç'deki o gülbe şeker yakıştırması. Bunlarla yüzleşiyor ama aynı zamanda insanların o saf haliyle, dayanışmasıyla da tanışıyor. İşte bu deneyimler onu kırılganlıktan alıp güce taşıyor. Özellikle kimsesiz Munise'yi evlat edinmesi, ona sahip çıkması. Bu Feride'nin merhametinin ve içsel dönüşümünün en somut göstergesi bence. Başkasına umut olurken kendi yaralarını da sarıyor adeta.
Hı hı. Bu süreçte sadece öğretmenlik de yapmıyor, değil mi? Savaş yılları geliyor, Kuşadası'nda okul hastaneye dönüyor, hemşirelik üstleniyor. Orada Doktor Hayrullah Bey ve yaralı binbaşı İhsan Bey'le tanışması, hatta İhsan Bey'e acıyarak yaptığı o evlenme teklifi var. İlginç bir an. Bu olaylar Feride'yi nasıl olgunlaştırıyor sizce?
Ya her biri Feride'nin fedakarlık kapasitesini ve hayata tutunma gücünü gösteren bir kilometre taşı gibi aslında. İhsan Bey'e yaptığı teklif belki biraz acımadan doğuyor başta ama aynı zamanda onun ne kadar cesur, ne kadar alışılmışın dışında davranabildiğini de gösteriyor. Ve tabii Doktor Hayrullah Bey'in Feride'nin günlüğünü bulup yıllar sonra Kamran'a ulaştırması meselesi var. Bu da işte geçmişle yüzleşme ve affetme temasını getiriyor romana.
Yani Feride'nin yolculuğu aslında Kamran'a olan aşkının çok ötesinde bir şey. Kendi kimliğini inşa etme mücadelesi. Notlar ve alıntılar da bunu çok net gösteriyor gibi.
Kesinlikle. Aşk var, ihanet var, fedakarlık var, evet. Ama aynı zamanda dönemin toplumsal yapısı, eğitimdeki aksaklıklar, bir kadının tek başına ayakta kalma mücadelesi ve tabii Anadolu gerçeği. Bunların hepsi Feride'nin gözünden bize ulaşıyor. Bu yüzden sadece bir aşk romanı demek haksızlık olur. Bir dönemin aynası aynı zamanda. Feride'nin o direnci ve ideallerine sahip çıkışı onu unutulmaz kılan şeylerden biri bence.
Evet, elimizdeki bu kesitlerden yola çıkarak gördük ki Çalıkuşu, yani Feride, o korunaklı hayattan çıkıp Anadolu'nun zorlu koşullarında kendi gücünü keşfeden idealist ve direngen bir kadının simgesi olmuş adeta. Peki, son bir soru belki. Sizce Feride'nin bu kendini arayış ve adanmışlık hikayesi bugün bize aidiyet ve yuva kavramı hakkında ne düşündürüyor olabilir? Belki de gerçek yuvanın, hani duvarlarla çevrili bir yerden çok, insanın kendi içinde inşa ettiği değerler ve anlam olduğunu fısıldıyordur bize. Ne dersiniz?
Üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.